Court başlıyor. Streamer's Court. Duruşma başlasın. Aha. İlk duruşmaya çıkan Keduket. Sanık 60 yaşın üzerindedir ve gençlerin telefonlarıyla vakit geçirmesine ve oyun oynamasına kızmaktadır. Sanık boomer olmaktan yargılanmaktadır. Hazır mıyız? Evet. Bu stream avatarsı ekle kaldırabiliriz. Evet, kaldırdık. Savunmayı alıyoruz. İyi böyle iyi. Hadi bakalım. Savunmayı alıyoruz. Hadi, savunma yok. Adam kendini savunmuyor. Heh. Bir tamamını yazsın, o zaman şey yapacağız. Bakalım. Evet, burada daha iyi sanki. Evet, burada daha iyi aynen. Hakim Bey, zararlı şeylere bakıyorlar. Az yararlı şeylere baksınlar. Ben onların iyiliğini düşünüyorum. Amacım kötülük değil. Bence suçlu. Bye bye boomer. İzleyici oylaması başlatılıyor. İzleyici oylaması başlıyor. Eğer suçluysa 0, suçsuzsa 1 yazın. Buna siz karar vereceksiniz. Bu oyunumuz tamamen chatle entegre. Bir kere yazmanız yeterli. Spam yapmayalım. Herkes katılabilir. Herkes oylarını kullansın.
İki tane suçsuz, bir tane suçlu oyu. Bana -1 itibara mal oldunuz. Gençler, siz buna suçsuz dediniz. Sizin inşallah ananız babanız telefonunuzu bilgisayarınızı elinizden alır. O zaman bunları yazamayacak duruma gelirsiniz. Püh şerefsizler. <laughs> Sıradaki. Aha, Blaçı Rüzgar geldi. Sanık sürekli izlediği ve sevdiği Twitch yayıncısına ücretsiz hakkı durmasına rağmen Prime ile abone olmamıştır. Sanık kötü bir izleyici olmaktan yargılanmaktadır. <laughs> Mükemmel bir suç geldi. Bakalım. Savunmanı alıyoruz Rüzgar. Bunda suçlu demeyen, yani suçlu demeyenleri zaman aşımına uğratıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok ciddi. Yok, bilerek şey bıraktım ya. Avatarları açık bıraktım. Güzel oluyor. Aşağılarda dolanıyorlar. Dolansınlar. Rüzgardan savunma gelmedi. Aa, geldi. Hemen 10 yılda yazdı. 10 yılda bunu mu yazabildin? Ben Prime'ın bedava olduğunu bilmiyordum. O da bana paralı deyip kırbaçladı beni. Bu nasıl bir savunma ya? Bu nasıl bir savunma? Suçlu. İzleyici oylaması başlıyor. Suçluysa 0, suçsuzsa 1 yazın. Eğer suçlu bulunmazsa hepinizi zaman aşımı. <laughs> Şerefsizler. Kim onlar? Bak dur. Suçsuz yazanları bulacağım şimdi, dur. Kimler suçsuz demiş? Keduket. Keduket'e zaman aşımı. Piedo yapmış. Piedo'ya zaman aşımı.
Burada özgür düşünce yok kardeşim. <laughs> İtibarımızı zedeliyorsunuz şerefsizler. Abi sıçan diyor. <laughs> Sıçan kanka. Oğlum ben seni zaman aşımına uğrattım. Ne geri geldin? Sıradaki. Piedo geldi. Aha Piedo. Sanık burçlara inanmaktadır ve inanmayanları aptal olarak görmektedir. Sanık utanç verici olmaktan yargılanmaktadır. Buna çok ilginç şeyler yazabileceğini düşünüyorum. Alalım savunmanı Piedo. Let's go. Of, Satürn enerjimi mahvediyor. Yalnız böyle bir şey yaparsanız anlamı kalmaz oğlum. Milleti yargılayacağız. Kapatır giderim ha. Allah kapatır giderim. Öncelikle ben aslanım, tamam mı? Ve saçım da sarı. Ve bir kere et yemeyin lütfen. Çok kötü bir şey hayvanları yemek. Ayrıca bugün Merkür tarafından kutsandım. Şu an ben ikna oldum. Tamam mı hakim he? Sen de zaten kilolu birine benziyorsun. Bu kadardı. Oğlum. İkna olmuştum. Ne diye şerefsizlik yapıyorsun? Ne diye şerefsizlik yapıyorsun? Sen bana kilolu birine benziyorsun diyorsun. Ama bana şerefsizlik yapıyor olman objektifliğimi bozmamalı. Sana suçsuz diyorum. İzleyici oylamasını başlatıyoruz. Hakime hakaretten bunu hapse atmak lazım. Suçluysa 0, suçsuzsa 1 yazın.
Ulan şerefsizler, suçsuz dedim, sıfır yaptınız. Allah'ım. Oğlum herkes suçsuzlar dedim ben. Niye suçlu diyorsunuz? Şerefsizsiniz ya. Oğlum siz var ya harbi şerefsizsiniz. Kapatıyorum lan oyunu. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Demon Gamer'ı da yargılayacağım. Kapatacağım. Siz şerefsizsiniz. Allah'ım. Aha. Oğlum böyle izleyici mi olur lan? İzleyici yayıncıyı destekler. Siz <laughs> der. Sanık eşinin bilgisayarında izinsiz bir şekilde oyun oynamış ve eşinin o oyundaki ilerlemesini mahvetmiştir. <laughs> Dark Souls. Sanık dijital kayıtlara zarar vermekten yargılanmaktadır. Oy. Suçu sanki biraz ağır gibi ya. Savunmanı alalım Demon Gamer. Zaman aşımı yapacağım tabi oğlum. Demon Gamer'dan savunma gelmiyor galiba. Öncelikle ben eşimin save'ini ayrı bir yere kayıt ettim. Yani burada benim bir suçum yok. Eşim beni dinlemedi. Bence haklı ya. Bence suçsuz. Eşinin save'ini ayrı bir yere kaydettim diyor. Yani bence save'ini bulamamış. Eşi o yüzden böyle bir şey yapmış. Bence suçsuz. Yanlış anlaşılmış. Hoş geldin Kiltodofa. Suçsuz diyorum. İzleyici oylaması başlıyor.
Suçluysa 0, suçsuzsa 1 yazın. İtibarım zaten gitti. Tamamen çökertin anasını satayım. Hayret. Anasını satayım. <laughs> Hayret, doğru kararı vermek aklınıza geldi. İtibarımı geri kazandım. Sonunda. Başladığımız yere döndük anasını satayım. AFK'yı geç. Bir Todofa'yı istiyorum ben. Bunu da geç. Bu ne lan? NPC'yi de geç. Abi onun itibar çok iyi. Eduket'i de geç. Todofa öldü mü o? Bu ne? Bilmiyorum ki seni niye almıyor. Abone olmanı istiyor galiba. Heh, geldi. Kiltodofa'nın suçu. Sanık bir doktordur ve koronavirüse tedavi bulmak için insanları deneylerde kullanmıştır. Sanık insanlığa karşı suç işlemekten yargılanmaktadır. Oy. Savunmanı alalım Kiltodofa. Oğlum hepinize timeout atasım var. Hepinizi banlayasım var. Çıldırtmayın beni. <laughs> Bir de bunların hepsi şey oluyor. Twitch'te benim kanalımda veri altına alınıyor. Mesela ben sizin üstünüze tıkladığımda kaç kere timeout yemişsiniz falan görebiliyorum. <laughs> Gelecekte baktığımızda diyeceksin. Ulan bu ne böyle diyeceksin. Yayınını 0 kişi mi izlesin? Canımız sağ olsun. Bu yayıncı gücün şehvetinde kaybolmuş. Oğlum çok şeyiz ya. Kaybolduk. Savunmayı alalım. Ben bir profesörüm. Yanlış yazmış. Ve gizli deneyler yapıyorduk. Deneylerde bir kişi kamerayla bizi ifşalamış. Normalde herkesten gizli ve herkesten onaylı bir şekilde yapıyor. Herkesten onaylı bir şekilde ve gizli nasıl yapıyordunuz onu? İnsanların sağlığı için. Bu kadar yargıç. Bu ne lan? <laughs> Oğlum. Herkesten gizli ve herkesten onaylı bir şekilde nasıl yapabilirsin? <laughs> Oğlum insanların üzerinde deney yapmış. Eğer bu adama suçsuz dersek zamanında Hitler'in yaptıklarını da haklı diyebiliriz yani. Suçlu. Hiçbir şekilde insanların üstünde deney yapamazsın. Ancak insanların kararı varsa, yani istiyorlarsa yapabilirsin. Deneklerin onay verdiğini söylemedi. Onu demesi lazımdı. Suçluysa 0, suçsuzsa 1 yazın arkadaşlar. Herkesten onaylı. Her şeyden her şeyi olarak alabiliriz bunu. Rüzgar spam yapma abicim. Uaa, suçlu. İşte bu. <laughs> Tamam, bu kadar Streamer's Court yeter. <laughs> Ya bak NPC geldi zaten. Siz benim itibarımın anasını ağlattınız zaten. Birazcık topladık. Neyse. Buradan YouTube'a selam olsun. YouTube'a selam çakın gençler. Selam YouTube. YouTube. Selam YouTube. Gelecekte 10 milyon abone olan kanalda yayınlanmış olacak bak bu videolar. <laughs> Çok beklerim.